Sağ, soldakinden de ver. Soldaki.
Biz burada çalışma yaptığımız zaman da bu tapınağın çok eski evreleriyle karşılaştık. Şöyle ki bizim açımızdan ve özellikle Karadeniz'in Tarihi açısından çok önemli bulgular. Milattan önce yedinci yüzyıla kadar inen bulgular elimize geçti ki bunların arasında özellikle de bu tapınağın en eski evresi olan ve buraya ilk göçlerle gelen, milattan önce sekiz ve yedinci yüzyılda göçlerle gelen Grekler tarafından yapılmış ilk yapı olan bir Dor Tapınağı'na ait başlıklar çıktı. Tabii Tios kazıları çok önemli şu açıdan: Karadeniz'de günümüze kadar gelebilmiş, modern yerleşim altında kalmayan tek antik kent konumunda ve bundan dolayı da buradaki arkeolojik konteks, tabakalaşma, kültür, kültür tarihi açısından da çok önemli bir yere sahip. Karadeniz'e Yunanlar gelmeden önce Karadeniz'de bir medeniyetin olduğunu gösteren bulgular da elimize geçti. Friglere ait seramikler çok yoğun bir şekilde elimize geçti ve üzerlerinde yazıtlar bulduk. Bunlardan bir tanesinin üzerinde Eges ya da Eyes ismi karşımıza çıktı. Yani Yunanlar Karadeniz'deki koloni yerleşimlerini, kentlerini kurarlarken onlardan önce de Anadolu'da yaşayanların olduğunu, Kuzey Karadeniz'de kıyılarda insanların olduğunu bize gösterdi. Ki bu çok önemli bir arkeolojik veri olarak karşımıza çıkıyor. Ve bununla beraber de Yunanların ya da işte Helenlerin ilk geldiklerinde oluşturdukları mimari yapılar da karşımıza çıktı. Konutlar, yuvarlak planlı, oval planlı konutlar. Türkiye Karadeniz'inde de ilk defa bu sekizinci ve yedinci yüzyıllara ait, milattan önce sekizinci ve yedinci yüzyıllara ait bulgular karşımıza çıktı.